Bu konuyla alakalı adliyede kısa bir açıklama yapmıştık. Burada da hemen söyleyeyim. Şimdi geçen hafta Perşembeden beri devam eden bir süreç var. Geçen hafta Perşembe sabahı adli kolluk personeli müvekkilimin evine gitmek suretiyle ifade vermesi gerekliliğini bahsetmişti. Bu ifadeye alınma prosedürü esasen bakabilirsiniz. Bu benim kendi öznel kanaatim değil. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 91-92. maddelerindeki bir gözaltı prosedürü uygulandı. Bu gözaltı prosedürünün <clears throat> geçen hafta Perşembeden beri biz hukuka uygun olmadığını söylüyoruz. Niye söylüyoruz? Bakın, bu gözaltı durumu ancak ve ancak bir suçüstü hali olması durumunda uygulanan bir prosedür. Her ne kadar sarf edilen cümleler rahatsız edici de olsa Nisan 2022 sonunda sarf edilen veya sarf edildiği iddia olunan kelimelerin 25 Ağustos tarihinde bir gözaltı prosedürünün uygulanmasına matuf kullanılamayacağını biz belirttik. O itibarla müvekkil Perşembe bizim bu aksi yöndeki savunmalarımıza rağmen alındı, ifade verdi. İfadeden sonra tutuklandı hepinizin bildiği üzere. Bu tutuklama prosedürü de yine usul ceza muhakemesi kanunumuzun 100. maddesinde yazıyor. Yine merak edenler açıp bakabilir. Burada bir tutuklama yapılabilmesi için öncelikle şunu da söylemem lazım. Tutuklamaya sevk de Türk Ceza Kanunu'nun 216'ya 1 maddesinde yapıldı. Bu tutuklamanın gerçekleşmesi için öncelikle bir kuvvetli ve somut suç şüphesi ihtiva eden delile ihtiyacımız var. Yani isnat edilen suçun gerçekleştiğine yönelik. Şimdi diyeceksiniz ki video kaydı var, bu sözü söylediği gayet duyuluyor. Bu somut ve yeterli delil değil mi? Esasen sarf edilen cümleler sevk maddesindeki suçun oluşturacak nitelikte olsaydı size katılırdım. Ve fakat müvekkilimin şu anda 3-4 gündür cezaevinde yatmasına sebep olan Türk Ceza Kanunu'nun 216'ya 1 maddesindeki suçun oluşması için müvekkilin bir sarf etmiş olduğu cümlenin akabinde onun yanı sıra kanun koyucu şu şartı arıyor. Kamu güvenliğinde somut bir tehlike olmuş mu olmamış mı? Bu tehlike unsuru mevcut olmadığı için esasen biz suçun da oluşmadığını ve sadece biz değil ülkemizin bütün hukukçuları da 3 aşağı 5 yukarı 1-2 istisna isim olmak dışında hemfikir oldular ve burada bu suçun oluşmadığı esasen kanun uyarınca çok açık. Buna rağmen bir tutuklama tatbik edildi. Biz bu tutuklamaya yönelik itirazımızı yapmıştık. Bugün çok mutluyuz itirazın kabul gördüğü için. Çünkü en azından müvekkil bu akşam evinde çocuğuyla birlikte olacak. Sorunuza cevap vermek gerekirse biz CMK'nın 109'a 3 jandarma olması lazım ev hapsi. Bunun da çok uygun olmadığını düşünüyoruz. Neden? Şimdi ev hapsi dediğimiz konu zaten kişi hürriyetini bağlayıcı bir tedbir yine. Tutuklama tedbirinde olduğu gibi. Tabii ki cezaevi koşullarında olmamak herkes için sevindirici ve olumlu bir gelişme olur. Ama biz bu adli kontrol tedbirinin de ev hapsi şeklinde uygulanmasının da Bu olayda çok uygun, yani hukuken çok uygun olduğunu düşünmüyoruz. Bu itibarla bu tedbirin de yeniden değerlendirilmesi, kaldırılması yahut daha uygun başka bir tedbire çevrilmesi yönünde hukuki girişimlerimiz olacak. Son olarak şunu da belirtmek isterim. Bu da benim hani kanuna ilişkin baktığımda, okuduğumda size de söyledim. Tekrar ediyorum, bakın bu avukat olarak sözlerimi bir yere çekmeye çalışılmasın. Bunlar apolitik söylemler. Merak ediyorsanız kanun numaralarını da verdim. Açıp hepiniz kendiniz bakabilirsiniz. Adli kontrol meselesi tutuklamanın uygulanabilir bir hal olması lazım ama orantısız kaçması halinde başka bir adli kontrole çevrilebilir diyor. Tutuklamanın da ön koşulunu size ifade etmiştim. İsnat edilen suçun gerçekleşmiş olduğuna yönelik kuvvetli suç şüphesi ihtiva eden somut delil. Buradaki delil müvekkilin gerçekten ülkemizin önemli bir eğitim kurumunun öğrencilerine yönelik sarf etmiş olduğu değerlendirilen ama esasen maksadını aşmış bir şaka olan ve bu itibarla da yani böyle olsa bile yine de çok rahatsız olduğu aşikar olan bu söylemleri esasen bu suçu oluşturmadığı için biz adli kontrolün de hukuksuz olduğunu, usul ve yasaya uygun olmadığını düşünüyoruz. Tabii ki
Peki bu suç kararı, bu suçlama karara bağlansaydı ve bir karar çıksaydı, suçu sabit görülseydi bir cezaevinde yatarı var mıydı bunun karşılığı olan cezanın?
yok, hayır. Onu da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi 216 3 fıkradan oluşuyor. 3 fıkradan oluşuyor. Birinci fıkrası, yani müvekkilin tutuklanma sevkine gerekçe olarak gösterilen fıkra 1 yıldan 3 yıla kadar bir ceza gerektiriyor. Bu da daha ağır ceza gerektirdiği için bu fıkradan sevk edildi. İkinci ve üçüncü fıkra 6 aydan 1 seneye olması lazım yanlışım yoksa. Zaten bu haliyle bu ikinci ve üçüncü fıkradan tutuklama sevki yapılamaz. Tutuklama yasağı kapsamında olurdu. Birden o yüzden gittiler. İddianame daha tanzim edilmedi. Edilecek mi edilmeyecek mi onu da bilmiyoruz. Savcılığın bu husustaki soruşturması devam ediyor. Onların takdirinde olan bir konu. Hangi sevk maddesiyle iddianame düzenleyecekler bilmiyorum ama veya düzenleyecekler mi o da yine bir soru işareti, muamma. Fakat iddianame düzenlendiği ve TCK 216'ya 1 de olsa 2 de olsa 3 de olsa arkadaşlar ceza da alsa bu ceza zaten müvekkilin adli sicil kaydı yok. Yani ilk defa suç işlemiş olduğu kanaatiyle alt sınırdan uzaklaştırılması da hukuka uygun olmaz ama gelin sadece değerlendirme maksadıyla söyleyeyim. 216 1'in en üst haddinden ceza alsa bile 3 sene olur. O da şu anda yürürlükteki infaz kanunu gereğince infaz kurumu içerisinde bir gece dahi geçirmesine gerek olmayacak bir ceza miktarıdır.
Hali hazırda 4 gecesini içeride geçirdi. Peki bunun Gülşen Hanım açısından baktığınızda bir geri dönüşü olacak mı? Bir hak arayışı olacak mı? Karşı dava açılacak mı?
Yani onları sonradan değerlendirilecektir. Şu an aşamada benim öyle bir bilgim yok. Kendisiyle de böyle bir konuşma yapmış değilim. Kendisinin içeriye girdiği andan bu yana tek düşüncesi hızlı bir şekilde oğluna dönmek, Azur'a dönmek oldu, evine dönmek oldu. Onu da bugün gerçekleştireceği için biz de kendisi adına çok mutluyuz. Şu anlık başka.
Çok teşekkürler.
Ev hapsi tam olarak nasıl uygulanacak?
Ona
Yani kelepçe, bir elektronik kelepçe takılacak mı ya da her gün karakola gidip imza mı alınacak?
Ev hapsinin süresi var mı?
yok, karakola gidip imza uygulanmayacağı aşikar. O zaten o öyle başka bir tedbir var.
Bir şey söyleyecek misiniz efendim?
Yani yaptığınız gerçekten
Var şu anda emniyet güçleri de cezaevinin girişine.